Ateş bugün beş Aralık Perşembe gün ortasıyla karşınızdayım. Gündem yine yoğun. Hemen başlıklara bakalım. Ekol T V ekipleri sahada haber nöbetinde. Milli Savunma Bakanlığı gündeme ilişkin önemli açıklamalar yaptı. Detayları Bekir Mert bize aktaracak. Narin Güran cinayetinde önemli bir gelişme yaşandı. Narin Güran'ın avuçlarında ve elbisesinde kıl ve saç tespit edilmişti. Adli tıpta incelenen parçalara ait rapor çıktı. Raporda kimlerin izinin çıktığını Burak Emek'ten öğreneceğiz. Yeni Doğan Çetesi davasında mahkeme ara kararını açıkladı. Detayları Ezgi İzgi'den alacağız ve İstanbul'da sahte içki paniği yaşanıyor. on yedi kişi hayatını kaybetti. Çok sayıda kişi de şu anda hastanede. Polis de peş peşe operasyonlar yapıyor. Son gelişmeleri bize Çağdaş Evren Şenlik aktaracak. Önce Ankara'ya gidelim. Bekir Mert bize son dakika gelişmelerini aktarsın. Bekir, seni dinliyoruz.
Okan, Suriye ile başlayalım dilerseniz. Milli Savunma Bakanlığı haftalık bilgilendirme toplantısına ana başlık Suriye'nin kuzeyinde yaşanan hareketlilik oldu. Kuşkusuz Suriye'nin kuzeyinde özellikle Halep bölgesi muhaliflerin kontrolüne geçti. Bir yandan Tel Rıfat bölgesi hem H T Ş hem de Suriye Milli Ordusu'na bağlı güçlerin kontrolüne geçti. Bir yandan özellikle terör örgütü P K K, Y P G'nin yuvalandığı noktalar var. Sadece Tel Rıfat değil, Münbiç bölgesi önemli. Bir yandan Hama bu bölgelere doğru yayılmaya başladı. Muhaliflerin başlattığı Özgürlük Şafağı operasyonu son değerlendirme yapıldı. Milli Savunma Bakanlığı Türkiye'nin bu konuda bir dahlinin olmadığını bir kez daha dikkat çekti. Muhalif grupların Halep bölgesinde başlattığı faaliyetler ve buna bağlı gelişmeler Suriye'nin birliği ve toprak bütünlüğüyle terörle mücadeleye verdiğimiz önem ve öncelik kapsamında yakından takip edilmekte. Bölgede istikrarın sürdürülmesine yönelik birliklerimiz tarafından gerekli tüm tedbirler alınmakta. Sürecin en başından itibaren bölgedeki muhataplarımızla yakın işbirliği ve koordinasyona devam edilmektedir ifadesine yer verildi. Bilgilendirme toplantısında yaşanan son gelişmeler ve ortaya çıkan durum, muhalefetin talepleri ve rejimin bunları dikkate almaması nedeniyle uzun süredir çözülemeyen ve Suriye'nin iç dinamiklerinden kaynaklanan sorunlardır hatırlatması yapıldı. Yaşanan e, operasyona, muhaliflerin başlattığı operasyona ilişkin Suriye'de yıllardır çözülemeyen sorunların bir e, sonucu olduğunun altı çizildi. Harekat bölgelerine yakın bir nokta Tel Rıfat bölgesi, bir yandan Halep, Zeytin Dalı Harekat bölgesine yakın bölgeler aslında uzun süredir bizim de o bölgede takip ettiğimiz noktalardı. O bölgelerde özellikle harekat sahasına yakın olan noktalardan bahsediyoruz ki Tel Rıfat bölgesi Afrin'e sadece kırk beş dakikalık mesafede, Zeytin Dalı bölgesine kırk beş dakikalık bir yakın mesafede olan bir bölge. Harekat sahasına yakın. Bir yandan şunu hatırlatalım. Terör örgütü P K K Y P G'nin uzun zamandır e, üst bölgelerine yönelik saldırılarını yoğunlaştırdığı noktalardan biri Tel Rıfat bölgesi ve özellikle harekat bölgelerinde de e, tüm e, tedbirlerinde yoğun bir şekilde alındığının da altının çizildiğini ifade etmemizde fayda var. Suriye'nin toprak bütünlüğünü destekliyoruz diyor Milli Savunma Bakanlığı bir kez daha. <clears throat> Bölgede varlık gösteren yine terör örgütleriyle mücadele konusunda tutumumuzun net olduğunu da bir kez daha gösteriyoruz diyor ve terörle mücadelede bir kez daha kararlılık mesajı da verildi. Haftalık bilgilendirme toplantısına ve terörle mücadeleye bakalım. Son bir haftada Irak ve Suriye'nin kuzeyinde elli üç P K K, Y P G'li etkisiz hale getirildi. Operasyonlar yoğun bir şekilde devam ediyor. bir Ocak'tan bu yana baktığımızda Irak'ın kuzeyinde bin üç yüz doksan iki P K K'lı etkisiz hale getirildi. Suriye'nin kuzeyinde de e, bir yandan özellikle bin iki yüz yetmiş iki P K K'lı etkisiz hale getirildi. Bölgedeki operasyonlarda iki bin altı yüz altmış dört teröristin etkisiz hale getirildi. Bölgede operasyonların artan kararlılıkla devam ettiğine de bir kez daha dikkat çekildi. Toparlayacak olursak Suriye'nin kuzeyinde özellikle yaşanan olay e, muhalefetin, muhaliflerin başlattığı Özgürlük Şafağı operasyonu ve operasyona ilişkinde bir kez daha değerlendirme yapıldı. Türkiye'nin dahil olmadığının altı çizildi e, ve Suriye'de uzun zamandır çözülemeyen sorunların da bir sonucu olduğu ifade edildi diyelim. Sözü yeniden İstanbul'a size bırakalım.
Peki.